Evet, neden böyle bir giriş yaptım bilmiyorum ama şu anda polis var peşimde. Ve kaçmam lazım. Çünkü ben Mesut komiserim ve Mesut komiser hiçbir şey yapmadı bir kere, tamam ben masumum. Bak. Of ne vurdum ben, mükemmelim. Bak şimdi seni de öldüreceğim gider ayak. Bam. Temiz. Temiz, bir saniye. Hadi dönüp bakalım ne kadar güzel vurduğuma bakacağım. Bir saniye, bir saniye. Bak bak bak. Ne kadar güzel vurmuşum. Tam kafadan. Seni de vururum. Vuramadım. Her neyse. Sizden kurtulma zamanı geldi. Yeter artık. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün eğlence bu kadar. Tamam mı? Bugün GTA 5'te arka sokaklar modunu oynuyoruz. Evet. Aslında arka sokaklar modu değil. Aslında Mesut Komiser modu. Ancak buraya ben bir polis arabası da yükledim. BMW bir polis arabası. Ve çok efsanevi bir de Mesut Komiser yaptım. Niye oradan indim bilmiyorum Mesut Komiser ama bence Mesut Komiser benziyor. Birazcık sakalları güzel olmamış ama gerisi benziyor. Hatta Mesut Komiser'in tabancası da var burada. Efsanevi tabancası hem Rick'in hem de Mesut Komiser'in tabancası bu. Bam. Ben polisiz istiyorum. Bir süre polisiz takılmak istiyorum ki eğlencesini çıkarayım bunun. Çünkü çok özel güçleri var bu polis komiser, Mesut Komiser'in. Size Mesut Komiser'in özelliklerini göstermek istiyorum. Nasıl? Mesut Komiser'in neler yapabildiğini size göstermek istiyorum. Çok temiz bir şekilde tabancayla ateş edebiliyor. Hatta ensesinden vuramadım. Hı. Onun camı çok kötü. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Biz burayı kes Muhammet, burayı kes. <laughs> Hadi güzel hava niye böyle? Hava bir güzel olsun, tamam mı? Çünkü biz arka sokaklardayız. Arka sokak dediğinde havası güzel olur. Bir de Türk dizilerinde bildiğiniz gibi şöyle bir şey var. Karakterler konuşurken sanki arkalarından dublaj yapıyormuş gibi gözüküyor. Bu gerçekten öyle mi bilmiyorum. Belki çoğu dizide öyledir ama arka sokaklarda da böyle mi bilmiyorum. Ama arka sokaklarda sanki sonradan dublaj yapılmış gibi sesleri geliyor. Büyük ihtimal öyledir, büyük ihtimal değil, belli olmaz. Bak şimdi. Ah, of, mükemmel vurdum. Sen büyük ihtimal motorlu adam varsa suçlu demektir. O yüzden motorlara vuralım. Şu üstü açık arabalar da suçludur büyük ihtimal. Ama senin geçmene izin vereceğim. Çünkü ben Mesut komiserim. Mesut komiser genellikle böyle yapıyor. Şimdi bana ıslak bir odun lazım ve tunçu bulmamız lazım. Islak odun ve tunç lazım bize. Onları nereden bulacağız? Bir de bana garip lazım. Garipi nasıl alabiliyorum bilmiyorum. Deneyeceğim. Garibi alabiliyor muyum acaba? Maalesef garibi almayı bulamadım. Bu minik bir sıkıntı. Belki buradan alabiliyorumdur ama tahminimce hayır. Garibi alabilmeyi bulamadım. Ben kendime bir köpek bulurum. Sıkıntı yok. Garibi satmadım, merak etmeyin. Böyle yoldan geçerken arada birkaç kişiye vuralım ya. Havalı oluyor. Bu tabancayla ateş etmek çok güzel. Bam. Fişkonun omuzundan vurdum, öldü ya. İdiot. Bak sana senin bacağını vuracağım, öleceksin. Tamam bak. Bam. Nasıl yani? Nasıl? Yani bacağına sıkıyorum ya. Bacağına, topuğuna sıksam bile ölüyorsunuz bu oyunda. Bak topuğuna sıkacağım. Bam. Öldün. Topuğuna sıkıyorum, ölüyorsun. İdiot. Kafana sıksam da ölüyorsun. Topuna... O adamı niye nasıl vurdum bilmiyorum. Ben öndeki adamı vurmak istiyordum. En öndeki adamı vurdum yanlışlıkla. Oha çok hızlı koşuyor. Oha. Hızlı git.
Aa idiot. Kıçına vuracağım. Bam. <laughs> Her neyse. Üstü açık arabalar suçludur. Bunu unutmayalım. Üstü açık arabalar suçludur. Mükemmel aim alıyorum yalnız. Aha, ikisini de alacağım. Boom. Islak odun. Odun yok mu ya? Beyzbol sopası da sayılır. Beyzbol sopası da gayet eğlenceli olabilir. Aa, bir de Mesut Komiser güçlü biri olduğundan dolayı kendime hız vereceğim. Yani Mesut Komiser güçlü çünkü. O yüzden bu kadar hızlı değil, bu kadar hızlı değil pardon. Bu kadar da değil. 1.50 yapsak bunu. Bence bu kadar hızlı. Başka neler var? Sweat level. Bu ne? Terledin mi sen şimdi? Oha, terliyor. Terliyor Mesut Komiser, terliyor. Oo, terli yapalım seni. Terliyken daha ateşlisin. Yanıyor. Tamam, hadi arabamıza binelim. Ve kemerimizi takmamız lazım bildiğiniz gibi. Kemer takmam şeyini açtım ama büyük ihtimal inşallah takılmıştır. Denedim. Aa, baksana bak bak ne yapabiliyoruz. Kendimizi, suratımızın halini değiştirebiliyoruz. Aiming nişan alıyor. Sinirli, happy, mutlu, injured, yaralı, stres, smoke, sulk, sleeping, drunk, <laughs> burning <laughs> ve ölü. Ölü halimiz bu abla, ne bakıyorsun? Komik mi? What the fuck? Ölüyken çok yakışıklıyız ya. Baksana, bak şunu nasıl vuracağım bak. Bam. Ay, ensesinden vurdum. Seni de vururum. Aa, dur dur, sen kaçamayacaksın oğlum. Ya. Aa! Üstü açık arabalar suçludur. Üstü açık arabalar suçludur. Lan bir çekilin. Adam hiçbir şey yapmadan dojluyor lan mermilerimi. Oğlum ben sendirme sana RPG atarım ha. Öleceksen öl. Kaçtı. Vallahi kaçtı. Bam. Hadi be. Surat ifademiz ne olsun? Mesut Komiser olduğumuzdan dolayı sinirli olacak bizim surat ifademiz. Hatta ben buradan thumbnail bile alırım lan. Bak arabam o kadar güzel ki arabamın camı kırılmıyor bak. Bam. Ya. Ya. İşte bu kadar yer arabamın camı yok lan. Neyse, çok sorgulamayalım. Çok sorgulamayalım arkadaşlar. Bu bir polis arabası olduğundan dolayı zarar veremeyiz. Şimdi bu sefer polisleri arkadaşlarımızı açabiliriz. Biz polis olduğumuzdan dolayı bize bir şey yapmazlar herhalde. Değil mi? Değil mi? Ağzına sıçtı. Aa bak, arkadaşlarımı çağırdım. Desteğe ihtiyacım var. Beyaz bir jip kaçıyor. <clears throat> Biraz boğazım ağrıyor. Fazla bağırmamayı deneyeceğim arkadaşlar. Beyaz bir jip kaçıyor. Tekerleklerini sıkmaya çalışıyorum. Durdurmamız lazım. Öldürmek istemiyorum. Rıza Baba. <clears throat> Hala boğazım ağrıyor. Rıza Baba. Adam gönder Rıza Baba. Sen de gel istiyorsan. Sen biraz yaşlısın ama ihtiyacım var sana. Rıza Baba. Hadi kardeşim gel onu yaka. Bana niye sıkıyorsun? Bağıramıyorum. <clears throat> Kaçıyor ya adam, kaçıyor harbiden. Kaçmasına izin vermeyeceğim. Şey ateşi açıyorum. Ne ateşi deniyordu ona? Ne ateşiydi lan? Nereye gittin lan? Öldün mü? Gerizekalı. Nasıl ölebilirsin lan? Bir saniye. Sen kimsin? Hanginiz Hüsnü? Hanginiz Hüsnü? Sen olamazsın. O yüzden seni öldürüyorum. Sen de olamazsın. Aa Hüsnü!
Hüsnü abi. Hüsnü abi ne haber? Tunç'u gördün mü? Görmemişsin galiba. Bana Tunç lazım. Tunç'u arayacağım ben. Tunç nerede olabilir? Gelin Tunç'u bulmamız lazım arkadaşlar. Uyuşturucuyla falan ilgileniyor olabilir. Bir tane kız arkadaşı vardı onun. Sen niye kaçıyorsun lan idiot? Oha, silah doğrulttum, daha hızlı koşmaya başladı. The Flash. Lan durun, ittirmeyin. Gerizekalılar. Topuna sıkacağım adamın. Oha! Takla attı. Ya bana sıkma artık. Bana bir şey yapamıyorsun. Anlamadın mı hala? Bana Tunç lazım. Tunç'u bulun bana. Oha, ne yaptınız lan buraya? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Neredesin sen? Sen misin? Seni öldürmek istiyorum. O arabanın içindekini öldürmek istiyorum. Lan bir dur, bir dur. O arabanın içinde adam yok lan. Arabanız niye boş? Oha, omuzuna vurdum. Omuzuna kodum. Ben acaba Mesut Komiser odaklanırsa şunu vurabilir mi? Pam. Ben ölmüyorum insan yalnız ya. Mesut Komiser güçlü biri. O yüzden ölmüyorum, haberiniz olsun. Aha. Ah. Vurabilirim. İnanıyorum. Sen mermi bitti. Mesut Komiser üzüyorsunuz. Helikopter hala vuramadı. Helikopter nerede? Dön bana. Ah be. Şunu da vursam yeterli. Çok zor ha. Helikopter düşüyor. Helikoptere bu silahla sıkınca düşüyor yalnız. Hadi be. Yalnız vurabilirim ha. Abi vurdum ben onu. Vurdum ben onu. Vurdum ben onu. Beyler. Bir saniye bekler misiniz? Ölmedin ha sen, değil mi? Topuna sıkınca ölürsün, bir şey olmaz. Of, mükemmelim be. Helikopter hala vuramadım. Vurdum ben onu. Vurdum ben onu. Gördünüz. Ben vurdum. Oh! Tabancayla helikopteri patlattım. İşte Mesut Komiser olmak bunu gerektirir sayın seyirciler. İşte bu yüzden 8 sezon, 10 sezon, 8 sezondan fazladır büyük ihtimal. 20 sezon boyunca Mesut Komiser yaşadı. Vurdum mu? Vurdum lan. Vurdum lan. Ay, mükemmel değil miyim? Mükemmel değil miyim? Siz söyler misiniz bana? Sen söyle, mükemmel miyim değil miyim? Söyle lan bana. Söylemezsen kafana sıkarım. Söylemedin, öldün. Bana söyleyecek biri var mı lan? Aa, arabam burada. Arabamın tekerlekleri patlamıyor, baksanıza bak. Ne kadar sıkarsam sıkayım patlamıyor. Helikopterle vurmak zevkli ya, biliyor musunuz? Niye yapıyorum bilmiyorum. Helikopter nereye gitti lan? Neyse. Bu kadarcık polisçilik yeter arkadaşlar. İyi şeyde oyundu. Tebrik ediyorum hepinizi. Ben gayet eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu savaşta polis arkadaşlarım benim. Hadi yeter artık. Yeter artık. Sıçarım ağzınıza. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Aha şimdi beni vuramayacaksınız. Gel gel. Hepsini şimdi teker teker avlayacağım. Hitman gibi görün beni. Ben Hitman'im. Bunda susturucu varmış gibi hayal edin arkadaşlar. Kaçta kaçta kaçma kaçma. Hadi be. Ters kaçtı. Neredesiniz lan? Herkes nereye gitti? Aha.
Uf, fena vuruyorum. Sen nereye Oy ne vurdum be. Sen nereye gidiyorsun? Yavru kurt. Aa, dur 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 dur. Sen nesin? Aa, maymun öldürdüm galiba. Ha, pardon. Maymun değilmiş bu. Bir saniye, ben maymuna benzettim seni, o yüzden kusura bakma arkadaşım. Yüzüne bakmaya çalışıyorum da bulamıyorum senin yüzünü. Ha. Gerçekten maymuna benziyorsun, kusura bakma kardeşim. Bayağı bir maymunsun be. O surata baksana. Meymenetsiz. <laughs> Oğlum maymun gibisin, yemin ediyorum maymun gibiydi suratı. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün GTA 5'teki Mesut Komiser modunu inceledik ve yanında da bir polis arabası vardı. O modu inceledik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.